Bakınca içim gittiğinden, göremeyince özlediğimden, her gün yolunu beklediğimden, haberin yok, haberin yok.
Bir kapıyı açar mısın?
Açamam kapıyı filan.
Ama sinirleniyorum.
Hayırdır sırrından sen de alacak.
Bıktım ulan senden.
Ben bıktım lan senden. Gelme lan bir daha. Uğraşamam lan. Çık git.
Kim daha fazla televizyon izler?
Ben izliyorum, evet.
Kim daha fazla Kim daha fazla
<laughs> Spor salonuna daha çok gittiğim için.
Kim daha fazla yemek yer? Ben.
Ben ya. Saçmalama, sen yemiyorsun.
Ben çok yiyorum. Kim? Beyza.
Sen ya. Aa, ben bu ben. Vallahi ben de. Evet.
Daha önce hiç annene yalan söyledin mi? Daha önce hiç okuldan kaçtın mı? Notların hakkında yalan söyledin mi? Daha önce hiç kimle nereye gittiğin hakkında yalan söyledin mi? Hayatın boyunca 10 defadan fazla annem haklıymış dedin mi? Hiç annenden terlik yedin mi? <laughs> Hiç evden kaçtın mı? Annen senin en yakın arkadaşın mı?
O bakışlar nasıl bakışlar, saçın omzuma nasıl yakışmaz. Tonun harika, üslubun en iyi, hükmen sana 3-0 yeniyim. Ateşinle kül yap, ister dönsün ister dursun dünya. Alev alev olduk Eros.
With it, crew, drop.
If you have a dog, turn your volume up to see what their reaction will be for the following sounds. Or don't, I can't really tell you what to do.
Bugün yeni bir hikayeye başlıyorsun. Dilerim bunun sonu bizimkinden mutlu olsun. Çok şey unutturması gerekiyor şimdi sana. İşi de biraz zor benden sonra aslında. Şarkınız falan olacak, yeni bir diziye başlanacak. Tatiller planlanacak, fotoğraflar konulacak. Neyse, seni çok seviyormuş, ne tatlı. Ona da her şeyim demişsin, bana ne kaldı?
Say I love you.
Say you.
Me.
No, you.
Me.
No, you.
أنا مش بشرب، طلبت عصير، ما أنا مش بشرب، ما طلعش عصير، أنا كده بشرب، شايف عصافير ودماغي بتعمل بام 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 بام.
O bakışlar nasıl bakışlar, saçın omzuma nasıl yakışmaz, tonun harika, üslubun en iyi, hükmen sana 3-0 yeniyim. Ateşinde kül yap, ister dönsün ister dursun dünya. Alev alev olduk Eros.
Bazen akıllı, bazen deliyiz biz. En çirkin biz, en güzeliz. Bazen peluş, bazen iğneliyiz. Buralarda en güzel biz güleriz.
I tried to scream, but my head was underwater. They called me weak, like I'm not just somebody's daughter.
Sen daha gönlümde yaşayan özgür bir deniz kızıysan.
Yağmur ve rüzgarların nedeni yok. Dünya ellerimde.
Hadi kendini bana öptür. Her yerim yanıyor, ateşimi söndür. Bitiyorum ah, yanıma yaklaş. Rengin benzin soldu, bu yüzümü güldür. Çaktırmadan yavaşça gel bana.
Bir kere izin verdim beni üzmene. Göz yumamam boş boş sözlere. Yürü yolları sen, ram pa pa pam, ram pa pa pam. İzledin bir sır.
Belli ki bir sır vardı onun sesinde. Her düşündüğümde onu beyaz elbisesinde bela bulur.
Kaldım şehirlerde, sen bana kızıma. Hep haber edemezsem moralini bozma. Bilmiyorum ne zaman geri geleceğim. Alacağım o yerlerden sana mor yazma.
Videomuzun sonuna geldik. En beğendiğiniz videoyu yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.